Güzel kristaller. Bakın şöyle yapın. Tuz. Güzel.
Farklı mı tadı hocam?
Yok, tuz. Yani çok önemli bir mineral. Şunu yerden alıp götürebilirim değil mi çocuklar?
Mağaradan aldığı tuzu evine götürmek istedi Profesör Doktor Canan Karatay. Çünkü çok faydalı. İçindeki mineraller vücuttaki ödemi çözüyor, tansiyonu ve kan dolaşımını düzenliyor, mikropları öldürüyor, eklem ağrılarına iyi geliyor.
Çobanlar koyunlara tuz yalatırlar. Neden? Çünkü adalelerimizde, kemiklerimizde tuza ihtiyacımız vardır.
Sağlığın peşinde zeytinyağının en iyisi için Mersin'e gittiği gibi tuzun en doğalına ulaşmak için de rotasını Çankırı'ya kırdı Canan Karatay. Kaya tuzunun kaynağında Fox Haber yanındaydı.
Profesör Doktor Canan Karatay'la birlikte Çankırı'daki tuz mağarasındayız. Tam 5000 yıllık bir mağara ve Hitit döneminden kalma. Ama bu mağaranın tarihsel özelliğinin dışında bir başka özelliği var. Elimde gördüğünüz tuz altın değerinde sağlık açısından, değil mi hocam?
Sağlık açısından çok önemli. Başlangıçta en önemli olan kalsiyum var, potasyum var, iyot var. İyodu söylüyorum çünkü hastalar bana diyor ki kaya tuzunda iyot yok, ne yapalım?
İçinde iyotla birlikte tam 84 mineral gizli kaya tuzunun. Vücuttan normal tuzdan daha kolay atılıyor.
Doğaldır, dengelidir, katkı maddesi yoktur, rafine olmamıştır ve çevresel kirliliğe ulaşmamıştır. Buradaki mühendis beyler, çalışanlar herhalde hiçbir zaman hastalanmayacak çünkü tuzlanıyorlar.
Yine ezber bozdu Karatay. Tuzdan uzak duran tansiyon hastalarına seslendi. Tuz yiyin ama doğal kaya tuzu yiyin dedi.
Kanımızda ve hücrelerimizde tuz eksilince tansiyonumuz düşmez.
Sadece odada durması bile faydalı doğal kaya tuzunun. Odadaki rutubeti alıyor, nefes açıyor. O yüzden astım hastalarına da bu mağaralara gitmeleri tavsiye ediliyor.
Eğer kışın hastalanmak istemiyorsak kaya tuzuyla biraz suyu karıştırıp gayet rahat gargara yapabiliriz. Sıcak suyla buharını yapıp onu soluyabiliriz.
Faydası o kadar çok ki mağaradan ayrılırken de aracını aldığı doğal kaya tuzlarıyla doldurdu Karatay.
Az geldi, Allah gözümüzü doyursun.
Siz buyurun hocam.